Sayın Erdoğan sessiz, aile sessiz. Ama iş normal doğum sezeryen ayrımına gelince toplumu kutuplaştırıyorsunuz. Lakayt bir şekilde Sağlık Bakanı konuşuyor. Bu işin içindeyim ben Sara Hanım dolayısıyla. Hayatını, hastalarını spontan normal doğuma teşvik etmiş ama sezeryan yapılmasını asla ötekileştirmemiş, gerektiğinde sezeryan da yapmış bir hekimin eşi olarak söylüyorum. Benim bu konuda hocam Sara Hanım'dır. Nasıl bir çaba içinde olduğunu her gün görüyorum. Spontan normal doğumu hep teşvik etti. Ama kim sezeryan yapanları kötüleştirip ötekileştirdiyse hep karşı çıktı. Sezeryan zaruret halinde yapılması gerekir ve sezeryan yapan anneleri kötülememek lazım. Onların çocuklarıyla bağlarını koparmamak lazım der hep. İlla dengeyi kaybedeceğiz. Birisi diyecek ki sezeryan ihanettir. Öbürü diyecek sezeryan oranlarına bakmayın. Türkiye'de yüzde altmış bir iki bin yirmi iki rakamları sezeryan oranı. Ha bunu aşağı çekmeye çalışın ama böyle olmaz. Kadınları rencide etmeyin. Toplumu kutuplaştırmayın. Teşvik edin ama asla kutuplaştırarak kadınları rencide etmeyin. Nihayet doğum kadınla hekimi arasındaki özel bir ilişkidir. Onlar karar verir. Siz asla karışmayın. Hele erkekler, erkekler siz karışmayın bu işe. Karışmayın ya. Ey Sayın Cumhurbaşkanı, üç çocuk dedin, bir çocuğu bile besleyemez hale gelen genç yeni evlilerin rızk meselesi nasıl çözeceksin? Onunla uğraşın siz ya. Bırakın kadınları, hekimleri, onlarla uğraşın Allah aşkına. Ya bırakın kadınlarla uğraşmayı da. Önce şu çocuk meselesine bakın. Doğdu çocuk. Öyle veya böyle doğdu, öyle mi? Yeni doğan çetesinden çocuğu kim kurtaracak? Ey Sağlık Bakanı, senin de iş başında olduğun yeni doğan çetesinden çocuğu kim kurtaracak? Sen onunla uğraş.